Asrın felaketinin ardından Malatya ilimizde bugüne kadar toplamda otuz altı bin yüz yetmiş dört konutumuzun ihalesi gerçekleşti kurumumuz tarafından. Bunlardan on sekiz bin yüz elli yedisi de Yeşilyurt ilçemizdeydi. Yeşilyurt ilçemizde yeni iskan alanı olarak belirlediğimiz İkizce Mahallesi'nde bugüne kadar dokuz bin konutun kurası çekildi. İçerisinde bulunduğumuz alan İkizce Mahallesi birinci bölge. Birinci bölgede iki bin yedi yüz yirmi iki konutumuz vardı. iki bin yedi yüz yirmi iki konutumuzun kurası tamamı çekilmişti. Kurası çekilen konutlarımızda yaklaşık iki bin iki yüz adedinin, e, konut teslimatı ve anahtar teslimatı tamamlandı. Vatandaşlarımız kullanıma başladı. Kadar, yıl sonuna kadar bütün ihalelerimiz tamamlanacak. Vatandaşlarımıza en kısa zamanda konutlarını teslim edeceğiz.
Tamam tamam tamam. Anladım. Eyvallah. Tamam hadi görüşürüz.
Toplu Konut İdaresi tarafından yapılan inşaatlarımız radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle yapılmıştır. Güvenli konutlarımıza vatandaşlarımızın tamamını yerleştirene kadar çalışmalarımız devam edecektir. İnşallah kısa bir süre sonra bütün hak sahiplerine konutlarıyla, konutlarıyla buluşturacağız. Ayrıca yeni iskan alanı olarak belirlediğimiz İkizce Mahallesi gibi lokasyonlarda okulumuz, ticaret merkezimiz, camimiz, bunları da eş zamanlı olarak şu an inşaatları yapılmaktadır. En kısa zamanda bütün hak sahiplerine konutlarımız teslim edilecek. Bütün depremzedeler hanesine kavuşana kadar inşaatlarımız devam edecektir. Malatya'da bu durum iki bin yirmide bildiğiniz üzere Elazığ depremi yaşandı. Malatya'da iki bin yirmi depreminde on bine yakın konutu tamamladık. Nasıl ki vatandaşlarımız on bin konutta yaşamını sürdürüyorsa, asrın felaketinin ardında da bütün hak sahiplerimiz aynı şekilde konutlarında yaşamına, güvenli konutlarında yaşamına devam edecektir.
Ankara'da e, bir kiralık ev tuttum. Orada oturdum sekiz ay. Sonra e, evim çıktı. Evime geldim, yerleştim. E, Yeşilyurt'ta daha önce oturmaktaydım. Evim depremden dolayı yıkıldı. E, şu anda İkizce bölümünde bulunmaktayız. E, devletimizden Allah razı olsun. Bize e, evler teslim ettiler. Biz şu anda evlerimizde oturmaktayız. Mutluyuz, huzurluyuz. Çok güzel. E, evler e, kutu gibi güzel. Memnunuz yani. Allah devletimize zarar ziyan vermesin. Allah hepsinden razı olsun. Güzel evlerimizi teslim ettiler. Şu anda oturmaktayız.
Evimiz yıkıldı. Çok şükür canlar sağ. Bu evi de devletimiz verdiği için sağ olsun, var olsun. Yani bizi içine yani oturduk işte. Yani iyi, memnunum ben kutu gibi. Cumhurbaşkanımız sağ olsun, var olsun, başımızdan eskik olmasın.
Ee, ayarladınız bir şeyi vatandaş.